Geldik bizim toplumsal davamıza. Narin cinayetinde 44. gün araştırma önergesi verildi mecliste ve AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.
Narin evladımızın katilleri de yargı huzuruna çıkarılıp Türk Ceza Kanunu'ndaki en ağır cezaya çarptırılacaklar.
Mutlaka bulunacak, ağır şekilde cezalanacak demesi yetmiyor. Bu topluma güven lazım. Gelin bu çocuk cinayetleri konusunda burada ortaklaşalım.
Narin cinayetinin üzerinden 44 gün geçti. Ne katil bulunabildi ne de iddianame yazılabildi. Soruşturmadaki eksiklikler konuşulsun, cinayetin sis perdesi aralansın diye CHP ve DEM Parti iki ayrı araştırma önergesi verdi. AK Parti ve MHP oylarıyla önergeler reddedildi.
Bugün bu önergeye hayır oyu verenler Narin Güran cinayetinin açığa çıkmasını istemeyenlerdir. Karanlıkta kalmasını isteyenlerdir.
Grubumuzun böyle bir itham altında bırakılmasını doğru bulmuyorum. Bugün Narin'in cinayetinin çözülmesini hepimiz aynı kararlılıkla istiyoruz.
Efendim, merhabalar. Narin cinayetiyle ilgili bir
Diyarbakır Bağlar'da Tavşantepe köyünde cinayete kurban gitti 8 yaşındaki Narin. 19 gün boyunca kayıp diye arandı. Cansız bedeni dere kenarında bulundu. Boğularak öldürüldüğü tespit edildi. 12 kişi tutuklu ama 44 gündür katil kim sorusu yanıtını bulamadı.
Narin'in abisinin kolundaki diş izleri. Abi günler sonra alındı. Önce Diyarbakır'a, ardından İstanbul'a götürüldü. Bir daha hekim olarak söylüyorum. Kolundaki yara izi kapandıktan sonra.
İYİ Parti ve Saadet Partisi grubu cinayetin araştırılmasına destek verdi. Ancak CHP ile DEM Parti'nin grup önerilerine AK Parti ve MHP'li vekiller hayır dedi. Türkiye cinayetin aydınlatılmasını beklerken Narin'in cansız bedenini dere kenarına bırakan Nevzat Bahtiyar'ın yakınlarının yaşadığı iki ayrı köye eş zamanlı baskınlar düzenlendi. Delil niteliği taşıyabilecek bazı eşyalara ve dijital materyallere el konuldu. Yani 44. günde de hala ipucu aranıyor.
Çocuklarımızın nasıl güvensiz olduğunu, adalet mekanizmasının işlemediğini, güvenlik mekanizmasının işlemediğini gördük.